altı yüz cc'nin altındaki motor alımlarıyla ilgili onay almıştık Yüce Meclis'ten.
Evet.
Şimdi onlar yetersiz kalıyor güçleri. O nedenle böyle bir talepleri var arkadaşlarımın.
Yani bunu meclis daha önce çalıştı mı yani?
Evet efendim, bir altı yüz cc'nin altındaki motorlar için alım iznimiz var.
Bunun, bunun kaç sisi bu arkadaş?
altı yüz birin üzerinde olması gerekiyor.
Bu kaç sisi?
Yoksa
Bu kaç sisi motor?
altı yüz bir. En az altı yüz bir Sayın Başkanım.
en az altı yüz bir ve üzeri olacak Sayın Başkanım.
Peki Mehmet Bey,
Dağlık alan, dağlık alanlarda iki kişiyle
şimdi burada esas Bekir Bey'in ifade ettiği konu bu hangisi daha makul diyor. Kiralama mı, satın alma mı? Onu soruyor.
ya, yani bu konuyla ilgili son kararı biz, e, şöyle söyleyelim hocam.
Yani daha önce bu konu çalışılmıştı. Konu.
Bazı konularda kiralama daha karlı. Özellikle binek otomobillerde kiralamanın dışında zaten bir şey yapamıyorsunuz.
Kanun öyle diyorsun.
Ama kanun öyle diyor. On, diğer konularda, diğer araçlarda da zaten kiralamak zorundasınız. Veya satın da alabilirsiniz. Bununla ilgili efendim
Fiyatı ortalama nedir bu altı yüz? Yaklaşık maliyetler.
herhangi bir çalışma yapmadı arkadaşlar. Zaten
İşte diyoruz ki biz de komisyon çalışsın, getirsin.
Siz yapmadıysanız komisyon yapar bunu. Siz de dersinizi iyi yapıp gelin bundan sonra.
yirmi altı bin.
Komisyona havaleyiz arkadaşlar. Bürokrasi gelip burada oturmak değil. Dersini iyi çalışmak arkadaşlar. Bürokratın görevi o. Ondan sonra konuşturursun siyasetçiyi.